Nettefen kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle periyodik tablo konusunun tekrarını yapacağız. Daha sonra da Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu örnek sorulardan birkaç tane soru çözümü yapacağız. Bu şekilde periyodik tablo konusunu pekiştirmeyi amaçlıyoruz. Hemen derse başlayalım. Periyodik tablo kim tarafından yapılmıştır derseniz hemen bu sorunun cevabıyla başlayalım. Periyodik tablo Henry Moseley tarafından yapılmıştır. Peki periyodik tablo elementlerin hangi özelliğinden faydalanarak tasarlanmıştır derseniz atom numaralarından faydalanarak tasarlanmıştır. Peki atom numarası neye eşittir derseniz atom numarası da proton sayısına eşittir. Kabaca periyodik tabloya bir giriş yapmış olduk. Bu bilgileri unutmayın. Periyodik tablo Henry Moseley tarafından elementlerin atom numaralarına yani proton sayılarına göre tasarlanmıştır. Hemen periyodik tabloyu genel olarak bir incelemeye alalım. Periyodik tabloda yatay satırlara periyot denir. Periyodik tabloda tam yedi tane periyot vardır. Yatay satırdan kastımız şu arkadaşlar. Herkes biliyordur umarım, yine gösterelim. Yatay satırlar bu. Periyodik tabloda yedi tane bu şekilde yatay satır bulunur. Bu yatay satırlara periyot denir. Şu alttaki iki bölme birer periyot değildir. Bunlar altıncı ve yedinci periyodun devamı şeklinde düşünebilirsiniz. Periyodik tabloda dikey sütunlara ise şöyle çiziyorum. Dikey sütunlara ise grup denir arkadaşlar. Periyodik tabloda tam on sekiz tane grup yani on sekiz tane dikey sütun bulunur. Bunlardan sekiz tanesi A grubu ki biz hep bunların üzerinde çalışmalar yapıyoruz. on tanesi de B grubu. B grubu şu aralığa denk geliyor. Biz B grubu ile ilgili pek çalışma yapmayacağız. Şimdilik on tane B grubu olduğunu bilmeniz yeterli. Vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Peki periyodik tabloya elementler nasıl yerleşmiştir? Periyodik tabloya elementlerin yerleşimini anlamak için öncelikle Niels Bohr'un geliştirmiş olduğu atom modelinden biraz bahsetmek gerekiyor. Niels Bohr'un gelişmiş geliştirmiş olduğu atom modeli ne diyordu? Elementlerin elektronları yörüngelerde dolanır ama bu elektronlar yörüngelerde rastgele dolanmaz. Bunun belli bir kuralı var diyordu. Bu kuralı da şöyle ifade ediyordu. Elektronların gezdiği, dolandığı katmanlar vardır. İlk katman maksimum iki elektron alabilir. İkinci katman maksimum sekiz elektron alabilir. Üçüncü katman maksimum sekiz elektron alabilir. Dördüncü katmanla beşinci katmanla ilgili şimdilik bilgi vermeye gerek yok. Biz ilk yirmi elementle çalışacağımız için dördüncü katmanımız asla dolmayacak. Buna iki, sekiz, sekiz kuralı diyoruz. Periyodik tabloyu anlamak için bu kuralı bilmek çok önemli. Çünkü bütün periyodik tablo bu sistem üzerinden kurulmuştur.
Şimdi ne demek istediğimi örneklerle daha iyi göstereceğim. Bu kural şu. İlk katman maksimum iki elektron alır. İkinci katman maksimum sekiz. Üçüncü katman maksimum sekiz. Bu arada önemli bir bilgi. Bir katman bir alt katman dolmadan asla bir üst katmana geçilmez. En çok yapılan hata öğrenciler elektronları bu katmanlara eşit eşit dağıtma hevesi içine giriyorlar. Öyle bir şey yok. Bir alt katman dolmadan asla bir üst katmana geçilmez. Ne demek istediğimi hemen birkaç örnek üzerinden göstereyim. Silisyum yapalım. on dört silisyum. on dört silisyumun on dört protonu, on dört tane elektronu vardır. Hemen ilk katmanı yaptık. İlk katmana iki elektron yerleştirdik. Hala on iki tane elektronum var. İkinci katmana sekiz elektron yerleştirdim. Hala dört elektronum var. İkinci katmanım doldu artık. Üçüncü katmana çıkıyorum. Üçüncü katmana da dört elektron yerleştirdim. iki, sekiz, dört şekilde elektronlarını dizdik. Hemen şimdi bakıyorum kaç katmana sahip silisyum? üç katmana sahip. O zaman silisyum üçüncü periyotta bulunacak. Peki son katmandaki elektron sayısı kaç? dört. O zaman dört A grubunda bulunacak. Hocam B grubu çıkar mı? Biz ilk girme elementle çalışacağımız için hiç B grubu bizim karşımıza çıkmayacak. Şimdi bakalım silisyumun yerini doğru bulmuş muyuz? Burası birinci periyot, burası ikinci periyot, burası üçüncü periyot. bir A, iki A, üç A, dört A. Silisyum üçüncü periyot dört A'da yerini doğru tespit ettik. Bir de yapacağınız bir başka hata, sakın şuralardan periyoda bakmaya çalışmayın. Bazı arkadaşlar buradan bakınca burayı birinci periyot gibi düşünüyor. Hayır, burası birinci periyot değil, ikinci periyot. O nedenle her zaman periyoda bu taraftan bakarak saymak daha doğrudur. Birkaç tane daha örnek yapalım pekiştirmek adına. Örneğin kimi yapalım? Neon'u yapalım. Neon on numara neon. Neon'u yapalım. Neon'un atom numarası on. Bu ne demek oluyor? on tane de elektron sayı, sayısına sahip. İlk katmanı yapıyoruz. iki. İkinci katman sekiz. Doldu. İkinci katmana doldu. Benim elimdeki elektronlar da bitti. Kaç katmana sahibim? iki katmana. O zaman ikinci periyot. Son katmanım ne? sekiz. O zaman ikinci periyot sekiz A. Bakın burası birinci periyottu. Burası ikinci periyottu. İkinci periyot bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A'da da neon. Neon'un yerinde doğru tespit etmiş olduk. Pekiştirmek adına birkaç örnek daha yapmak istiyorum. Örneğin magnezyum on ikiyi yapalım. Magnezyum on ikinin on iki protonu, on iki tane elektronu vardır. İlk katman iki, ikinci katman sekiz. İlk iki katmanım doldu. Elimde hala iki elektron daha var. Bunda ne yapıyorum? Üçüncü katmana yerleştiriyorum. Kaç katmana sahibim? üç katman. O zaman üçüncü periyot. Son katmanımdaki elektron sayısı kaç? iki. O zaman iki A grubu. Bakıyorum. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. bir A, iki A. Magnezyumun yerinde doğru tespit etmiş olduk.
Bir iki tane daha yapıp bir de özel durumlardan bahsedeceğim. Mesela kimi yapalım, kimi yapalım? Azot. Azotun bu arada sembolü ne? Sembolü de çok karışır. Mutlaka sembolleri de doğru bilmek gerekiyor. Atomun, azotun atom numarası yedi. Bu da yedi tane protonu ve yedi tane elektronu var demek. İlk katmana iki elektron yerleştirdik. İkinci katmana beş elektron kaldı ve hepsini karşıladık. yedi elektronumuzu yerleştirdik. Kaç katmana sahibim? iki katmana ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı kaç? beş. İkinci periyot beş A. Bakıyorum birinci periyot, ikinci periyot bir A, iki A, üç A, dört A ve beş A. Azotun yerinde doğru tespit etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi o zaman kabaca bazı şeylerden bahsetmemiz lazım. Birinci periyot. Birinci periyotta hidrojen ve helyum var. Başka kimse yok. O zaman birinci periyottakiler nedir? Bir katmana sahiptir. O zaman aynı periyottakilerin katman sayısı eşittir. İkinci periyottakiler lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon. Bunlar ise ikinci katmana, yani ikinci periyoda koyulmanın sebebi bunların da hepsinin iki katmana sahip olması. Üçüncü periyot sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon. Bunların da üçüncü periyoda koyulmasının sebebi bunların hepsinin üç katmana sahip olması. Yani bilgiyi tekrar ediyorum. Siz aynı periyotta bulunan elementler için nasıl yorum yapacaksınız? Bu elementlerin katman sayıları eşittir. Yine aynı periyotta siz ister sağa doğru gidin, ister sola doğru gidin, katman sayısı hep sabit kalır. Şimdi aynı gruptakilerden bahsedelim. Aynı gruptakilerin bir elementi bir gruba yerleştirmeyi neye göre yapıyordum? Son katmandaki elektron sayısına göre yapıyordum. O zaman aynı gruptakilerin, yani aynı dikey sütundaki elementlerin de son katmanı eşit olmalı. Örneğin hidrojen. Bakın şimdi hidrojeni yapalım. Hidrojenin bir tane elektronu var. Son katmanı bir zaten. Lityumu yapalım. Lityum üç numaraya sahip. Burada hidrojene bir yazalım. Lityum üç numara iki, bir. Bakın lityumun da son katmanı bir. Sodyum yapalım. Sodyum on bir. Sodyumun dizilimini yapıyorum. iki, sekiz, bir. Bakın sodyumun da son katmanı bir. Yani bir A grubundakilerin hepsinin son katmandaki elektron sayısı birdir. Bu mantıkla baktığımda iki A grubunda hepsinin son katmandaki elektron sayısının iki çıkması lazım. Hızlıca bunlara da bir, birkaç tane örnek yapalım. Berilyum dört. Berilyum dört, iki, iki diye dizdim. Magnezyum on iki. Bunları zaten yapmıştık ama bir daha hızlıca yapalım. Magnezyum iki, sekiz, iki. Bakın son katmanları hep iki. Bir grubu daha örnek vereyim.
Mesela altı A grubu. Bu mantıkla altı A grubunda hepsinin son katmanının altı çıkması lazım. Oksijeni yapıyorum. Oksijen iki, altı. Son katmanı altı. Hemen altındaki kükürtü yapalım. Kükürtün numarası on altı, iki, sekiz, altı. Bakın ikisinin de son katmanı altı. Dolayısıyla ne diyoruz o zaman? Aynı grupta yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarıya gitmeniz fark etmez. Ne olur? Son katmandaki elektron sayısı aynıdır, değişmez diyoruz. Bir de önemli bir bilgi. Bu periyodik tabloda kimler birbirine benzer diye sorular çok soruyor. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri, fiziksel özellikleri birbirine benzer. Aynı gruptakilerin, yani aynı gruptakilerin benzer özellikleri vardır. Bunu çok soruyorlar. Aynı periyotta değil. Tekrar ediyorum. Aynı gruptaki özellikleri benzer. Örneğin berilyum, magnezyumun özellikleri benzerdir. Bor, alüminyumun özellikleri benzerdir. Flor, klorun özellikleri benzerdir. Helyum, neon, argon bunların özellikleri benzerdir. Aynı grupta bulunanlar benzer özelliğe sahiptir. Bir de bizlere ne soruyorlar? Hangisinin atom numarası daha büyüktür? İlk olarak periyot numarası büyük olanın atom numarası daha büyüktür. Çünkü alt periyottakiler her zaman daha büyük oluyor. Örneğin mesela üçüncü periyodun en küçüğü kim? Sodyum. İkinci periyodun en büyüğü kim? Neon. Sodyumun numarası neondan büyüktür. İlk bakacağım yer periyot. Eğer periyot numarası büyükse kesinlikle atom numarası daha büyüktür. Peki hocam aynı periyottalarsa? Aynı periyottalarsa daha bu tarafta, yani sağda olan, yani grup numarası daha büyük olanın atom numarası daha büyüktür. Örneğin bize burayla burayı vermiş olsun. Aynı periyottalar hocam. Üçüncü periyottalar kim daha sağda? Fosfor daha sağda. O zaman fosforun atom numarası on beş, magnezyumun atom numarasından daha büyüktür diyoruz. Özellikle daha alt periyottaysa gruba bakılmaz. Örneğin potasyum on dokuz, örneğin oksijen sekiz. Bakıyoruz potasyumun grup numarası daha küçük. Potasyum bir A grubunda ama oksijen altı A grubunda. Ama öncelikle bakacağım yer neresiydi? Periyottu. Bakıyorum potasyum dördüncü periyotta, oksijen ise ikinci periyotta. Her durumda potasyumun atom numarası bakın on dokuz, oksijen atom numarası sekiz. Potasyum her durumda daha büyüktür diyoruz. Peki hocam iyi güzel anlattınız da hiçbir istisna yok mu? Hiç bizi probleme sürükleyecek, kafamızı karıştıracak bir nokta yok mu? Var. Onu da en sona sakladım. Yıldız önemli. Bununla ilgili soru her zaman gelir. Kim bizim baş belamız? Helyum. Helyumun özel bir durum var. Helyumun dağılımını hemen yapalım.
Helyumun numarası iki. Bu ne demek oluyor? iki tane elektronu var. iki elektronu dizdim. Kaç katmanı var? Bir katmanı var. O zaman birinci periyot. Son katmanı kaç? iki. Ne olması lazım? iki A'da olması lazım. Bakalım öyle mi? Hayır. Helyum nerede bulunmuş? sekiz A'da bulunmuş. Helyum bir istisnadır. Helyumla ilgili sorularda hep çok dikkat etmeniz lazım. Helyum iki A'da olmasına gerek gerekirken ki bakın iki A'da kimse yok. Birinci periyot iki A'da yeri boş bırakılmış. sekiz A'ya koyulmuş. Bunun durumu helyumun kararlı olması. Hocam kararlıdan ne demek diye sorarsanız kararlı sahip olduğu tüm katmanlara dolu olan elektronlara, elementlere pardon, kararlı diyoruz. Bakın helyumun bir katmanı var. iki tamamen dolu. Neonun iki katmanı var. iki, sekiz. Neon ondu. Tamamen dolu iki katmanı. Argonun üç katmanı var. iki, sekiz, sekiz. Tamamen üç katmanın üçü de dolu. Sahip olduğu tam katmanlar tıka basa dolu olan elementlere kararlı elementler denir ve tüm kararlı elementler sekiz A grubunda olmalı. Bu nedenle helyumu da sekiz A grubuna yerleştirmişler. Helyum bir istisna. Yani başka bir açıdan bakarsak aynı grupta bulunan elementlerin son katmanları her zaman eşit olurdu. bir A'nın hepsinin son katmanı bir, iki A'nın hepsinin son katmanı iki, üç A'nın hepsinin son katmanı üç gibi. Ama sekiz A'nın hepsinin son katmanı sekiz değil. Bununla ilgili çok soru çıkacak. Örnek sorularda da bir tanesi göstereceğim. Unutmayın. Helyum grubundaki diğer atomlardan, elementlerden farklı olarak helyumun son katmanı iki ama grubunun alt tarafındaki diğerlerinin son katmanı sekizdir. Helyum bir istisnadır. Helyum gördüğünüz yerde birkaç kez daha düşünmek gerekiyor. Hemen hızlıca toparlıyorum. Periyodik tabloyu kim yapmıştı? Henry Moseley yapmıştı. Neye göre yapmıştı? Atom numaralarına göre yapmıştı. Atom numarası proton sayısı demekti. Periyodik tabloya elementler nasıl diziliyorlardı? Aslında bu kural bizim daha önceden bildiğimiz iki, sekiz, sekiz kuralıydı. Katman kuralı. Katmanlarının dağılımını yapıyorum. Katman sayısı bana periyot numarasını, son katmandaki elektron sayısı ise bana grup numarasını veriyor. Bir alt katman dolmadan bir üst katmana geçilmez. Hemen bu katman dağılımlarını bazılarınız ilk kez duymuş, yeni öğrenmiş olabilir. Bunlar için bir tane daha yapmak istiyorum. Hatırlatarak mesela flor dokuz. Flor dokuz yapıyorum. Flor dokuz. Hemen ilk katmanı yaptım iki. İlk katmana başka koyamazsınız. İlk katman doldu. İlk katman maksimum iki elektron alır. Elimde hala yedi tane elektron var. Bu yedi elektronu ne yapıyorum? İkinci katmana koyuyorum. İkinci katman dolmadığı için üst katmana da geçmiyorum. Kaç katmanım var? iki katmanım. O zaman ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayı ne? yedi. O zaman yedi A grubu. Bu arada son katmandaki elektron sayısına özel olarak bazı kaynaklarda sorularda çıkıyor. Değerlik elektron sayısı deniyor arkadaşlar. Son katmandaki elektron sayısına değerlik elektron sayısı da denebiliyor. Eğer duyarsanız bazı sorularda kafanız karışmasın.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Tekrar ediyorum, bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek sorulardır. Aşağıdaki bir kısmı verilen periyodik tablo üzerinde bazı elementler harflerle gösterilmiştir. Aşağıdaki grafik bu elementlerin bilinmeyen bir özelliğiyle ilgilidir. Bu özellik yıldızla gösterilmiş. Ne özellik olduğunu bilmiyoruz. Verilenlere göre yıldız ile temsil edilen yere hangileri yazılabilir? Bakalım şimdi. Yıldız ile temsil edenlerde en büyük olan P. P'ye bakalım. P neleri diğerlerinden büyük? P'nin periyot numarası üç. Burası ikinci periyot, burası birinci periyot. P'nin periyot numarası diğerlerinden büyük. Periyot numarası olabilir mi o zaman? P için doğru ama diğerleri için de bakmak lazım. Eğer periyot numarası olsaydı L ile M'nin periyot numarasının eşit olması gerekirdi. Yani tabloda L ile M aynı yere denk gelmesi gerekirdi ama L ile M'nin durumu eşit değil. Aynı şey K ve N için geçerli. Eğer bu periyot numarasını gösterseydi K ve N'nin periyot numarasının eşit olması gerekirdi. Yine görüyoruz ki eşit değil. Dolayısıyla bu periyot numarası olamaz. Peki atom numarası olabilir mi? Bunların atom numarasını büyükten küçüğe saymak gerekirse hemen bakalım. En büyük atom numarası kime ait? En büyük atom numarası P'ye ait. Sonra aynı periyottakinin sağdaki daha büyüktü. M'nin atom numarası L'den büyük. K ve N aynı periyotta ama N daha sağda. Sağda olan N'nin atom numarası K'dan daha büyük olacak. Atom numarası bu şekilde. Bakıyorum atom numarası en büyük P, sonra M, sonra L, sonra N, sonra K. Uyuyor mu atom numarası? Atom numarası istediğim noktaya uyuyor arkadaşlar. Atom numarası doğru. Periyot numarası yanlış demiştik. Grup numarasına bakalım. Grup numarası P'nin grup numarası bir iken N'nin grup numarası sekizdir. Yani eğer grup numarası olsaydı en büyük olan N olması gerekirdi. Grup numarası olamaz. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olacak. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz yine periyodik tablo ile alakalı, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından seçilmiş bir sorudur. Aşağıdaki grafikte P R S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi hemen katman sayılarını ve son katman elektron sayılarını tablodan daha bir netleştirelim. Yazıya dökelim. Daha net görmemiz adına bunu yapmamız faydalı olacaktır. P'ye bakalım. P'nin katman sayısı iki. Hemen şuraya bir ok çekelim. P'nin katman sayısı iki ise ikinci periyotta. Peki son katmandaki sayı kaçmış? yedi. O zaman P ikinci periyot yedi A grubunda. Hemen R'ye şurada bir ok çekiyorum. R'nin katman sayısı iki. O zaman ikinci periyot. Peki son katmandaki elektron sayısı sekiz. İkinci periyot sekiz A grubunda. Hemen S'ye bakıyorum. S bir katmanı var. O zaman birinci periyotta. Son katman elektron sayısı iki. O zaman birinci periyot iki A'da bulunuyor.
Hemen buraya grup numaralarını, periyot numaralarını yazdım. Benim için kolaylık olur. Ama dikkatimi bir şey çekti. Birinci periyot iki A diye bir şey var mı? Birinci periyot iki A diye bir şey yok. Hatırlarsanız yıldızlı bir istisnadan bahsetmiştik. Helyum. Yani helyumun son katmanı iki olmasına rağmen iki A'da değil, nerede bulunuyordu? sekiz A'da bulunuyordu. Bu arkadaş helyum. Helyumu gördüğümüz yerde birkaç kez daha düşünmemiz gerek arkadaşlar. Buraya helyum olduğunu tekrar ifade ediyorum. Elementlerin atom numaraları P, R, S şeklindedir. Bakalım mesela bunu dizersek. Öncelikle dizmeye bile gerek yok. Katman sayılarını, periyotlarına bakalım. En büyük periyottu iki tane ikinci periyot var. Peki kimin grup numarası daha büyük? Bunun grup numarası daha büyük R'nin. O zaman en büyük atom numarası R'de, sonra P'de, sonrası, sonra ise S'de olur. Peki bunları hocam başka nasıl yapabiliriz? Bunların dağılımlarını yapabiliriz mesela. Bunun dağılımı iki katman olacağı için iki, yedi şeklinde olacak. Bunun katmanı iki, sekiz şeklinde olacak. Bunun katmanı iki şeklinde olacak. Bunun o zaman atom numarası kaç oldu? dokuz. Bunun atom numarası on. Bunun atom numarası iki. Yine aynı yere ulaştık arkadaşlar. P, R, S şeklinde değil de R, S, pardon doğrusu şuradaydı. R, P, S şeklinde olacak. Dolayısıyla birinci ifade yanlıştır. Geçiyorum ikinci ifadeye. R ve S elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Kimlerin kimyasal özellikleri benzerdi? Anlatımlara bahsetmiştik. Aynı gruptakilerin kimyasal özellikleri benzerdir. Bakalım R ve S elementleri aynı grupta mı? R elementimiz sekiz A grubundaydı. S elementi de iki A değil sekiz A'daydı. Eğer bunun helyum olduğunu unutursanız bu soruya doğru cevap verme ihtimaliniz yok. Hemen bakıyorum o zaman bu ifade doğru. Unutmayalım. S helyumdu. Burada size iki A gibi gelebilir ama gerçekte iki A'da değil sekiz A'da. Nasıl bileceğim? Birinci periyot iki A diye bir şey yok. sekiz A'daydı, helyumdu. Unutmayın bunu lütfen. Üçüncü bilgiye geldik. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay satırda. Aynı yatay satır demek aynı periyot demek. Peki aynı periyottalar mı? Hemen bakalım. P'nin periyodu ikinci periyot. Bakıyorum S'nin periyodu ise birinci periyot. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Cevabımız ne oldu? Yalnız iki B seçeneği şeklinde işaretlememizi yaptık. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz yine Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularındandır.
A grubu elementleri için nötr haldeki bir elementin atomun elektron dağılımı, katman sayısı o elementin periyot numarasını, zaten bunu anlatımda bahsetmiştik. Son katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını verir. Bir öğrenci projede olarak elementlerin periyodik tablodaki yerini gösteren şekildeki gibi abaküs tasarlıyor. Modelde her bir renk farklı bir element atomunu temsil etmektedir. Boncukların üzerindeki rakamlar o katmanda kaç elektron bulunduğunu gösterir. Hemen bakalım. Kırmızı başka bir element, mavi başka bir element, yeşil başka, sarı başka. Bunlara bakalım. Bunların kimyada kim, periyodik tablodaki yerlerini bulalım. Daha sonra diğer özelliklerini ifade edelim. Bakalım kırmızı elementimizin dört katmanı var. O zaman dördüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı iki. Dördüncü periyot iki A'da bulunuyor. Mavi elementimizin üç katmanı var. O zaman üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı sekiz. sekiz A grubunda bulunuyor. Yeşil elementimizin dört katmanı var. O zaman dördüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı bir. O zaman dördüncü periyot bir A. Sarı elementimizin iki katmanı var. İkinci periyot. Son katmandaki sayı bir. bir A'da bulunuyor. Şimdi bakalım. Diyor ki hangi çıkarımlardan hangisi doğrudur? A şıkkından başlıyorum. Kırmızı ve yeşil renkli elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Kimler benzer özellik gösterirdi? Aynı grupta bulunanlar. Bakıyorum kırmızı ve yeşil aynı grupta mı? Kırmızı iki A'daydı, yeşil bir A'da. O zaman A şıkkı doğru bir ifade değil. B şıkkı. Atom numaraları ve aralarındaki ilişki. Atom numaraları arasındaki ilişki kırmızı eşittir yeşilmiş. Bakıyorum kırmızının atom numarası kaçtı? Topluyorum. iki, sekiz, on, on sekiz, yirmi. Bunun atom numarası yirmi. Bunun atom numarası toplarsam on sekiz. Bunun atom numarası on dokuz. Bunun atom numarası üç. Zaten hiç kimsenin burada atom numarası birbirine eşit değil. B şıkkı da yanlış. Yeşil ve sarı renkli elementler aynı yatay satırda. Ne demek bu? Aynı periyotta bulunur demek. Bakıyorum yeşil ve sarıya. Yeşil dördüncü periyotta, sarı ise ikinci periyotta. Bu C ifadesi de yanlış. Geldik D'ye. D'nin artık doğru olması lazım. Bakalım D ifadesi doğru mu? Mavi renkli element periyodik tablonun en sağında bulunur. Şöyle periyodik tabloyu hatırlayalım. bir A, iki A, üç A diye gidiyordu. dört A, beş A, altı A, yedi A. En sağda kimdi? En sağda sekiz A. Eğer mavi sekiz A'da ise bu ifade doğrudur. Bakıyorum maviye. Evet. Mavi atomumuz sekiz A'daydı. Çok şükür doğru cevaba geç de olsa ulaştık. Cevabımız D şıkkı olacak. Diğer sorumuza devam edelim. Yine Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularından seçmiş olduğumuz periyodik tablo konusu sorularını çözüyoruz.
Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay satırlara ise periyot denir. Periyodik sistemdeki üçgen, yuvarlak, kare elementlerine ait şu bilgiler verilmiştir. Zor, zor değil bu, kolay bir soru. Nispeten örnek sorular zor oluyor ama bu kolay bir soru. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Bakalım. Burada üçgen ve kare aynı grupta değil. Üçgen üç A'da, kare ise yedi A'da. A şıkkını eledik. Üçgen ve kare burada aynı periyotta, aynı grupta değil. İkisi de ikinci periyotta ama bize aynı grupta demiş. Bu hatayı yapmayın. Aynı grupta diyorsa aynı dikey sütunda olacak. Bakalım üçgen ve kare burada aynı grupta, yedi A grubundalar. Üçgen ve kare burada aynı grupta, bir A grubundalar. Elimde şu anda C ve D seçenekleri kaldı. Devam edelim. Daire ve kare aynı periyotta olacak. Yani aynı yatay satırda bakıyorum. Burada daire ve kare aynı yatay satırda. Burada da daire ve kare aynı yatay satırda. Hala elimde iki tane şık var. Üçüncü bilgi tek şıkka indirmesi gerekiyor bizim için artık. Atom numarası en küçük olan yıldız, pardon, atom numarası en küçük olan üçgendir. Bakıyorum burada üçgenin numarası küçük. Burada D şıkkında ise üçgenin atom numarası diğerlerinden büyük. Çünkü periyodu daha büyük. Doğru cevabım C seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de son sorumuza geldik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından seçmiş olduğumuz son periyodik tablo sorusunu birlikte cevaplayacağız. İki öğrenci üzerinde boş kutuların olduğu oyun tahtası ve misketlerle atış oyunu oynamaktadır. Bu oyunda oyun tahtasının periyodik cetveli, misketlerin elementleri, yatay sıraların periyotları, dikey sıraların ise grupları temsil ettiği kabul edilmektedir. Birinci oyuncunun atış çizgisine attığı misketler sırasıyla F, Z, M kutularına gelmiştir. F, Z, M kutularına bakalım. F, Z, M, pardon, F, Z, M. Dikkatli bakın, F, Z, M'ye atmış. İlk ikisinin grubu aynı, üçüncünün grubu farklı. Şunlar gruplar. İlk ikisi birinci grupta, üçüncü, üçüncü grupta. Diyor ki hemen birinci oyuncuyla bakalım. Birinci oyuncunun atışlarının hepsinin aynı grupta olması için üçüncüsünün T'ye yapması gerekirdi. Evet, M sıkıntılı burada. Aynı grupta değildi. M'yi T'ye alsak hepsi aynı grupta olur mu? Hepsi birinci grupta olur. Birinci oyuncunun ifadesi birinci öncül doğrudur. Birinci oyuncuyla ilgili birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle geçiyorum. İkinci öncüle geçmeden ikinci oyuncuyu bir yorumlayalım. İkinci oyuncunun atış çizgisine attığı misketler ise H, B ve Y kutularına girmiştir. H, B ve Y kutuları. Dikkat edin, ikinci oyuncunun attıklarının hepsi aynı periyotta. Hepsi üçüncü periyotta ama grup numaraları farklı. Hemen okuyorum. İkinci oyuncunun attığı misketlerden biri oyunun en büyük atom numaralı elementini temsil eder. En büyük element kim burada? M. Neden? Hem periyodu en büyük, T ile kıyaslarsak da daha sağda olduğu için M en büyük olması lazım. Peki bizim ikinci oyuncumuz hiç M'yi atmış mıydı? Hayır. O zaman ikinci bilgi yanlış. Üçüncü oyuncuyla geçtim.
İkinci oyuncunun attığı misketlerin temsil ettiği elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Kimler benzer özellikteydi? Bunu yine hatırlatalım. Aynı gruptakiler benzer özellikteydi. Peki bizim attığımız, ikinci oyuncunun attığı H B Y'ler nereye denk gelmişti? Aynı periyoda denk gelmişti. Aynı periyottakiler benzer değildir. Aynı gruptakiler olması gerekirdi. Bu ifade de yanlış. Cevabımız yalnız bir Adana. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek sorulardan periyodik tablo ile alakalı soruları cevapladık. Yine merak ettiğiniz, istediğiniz bir konu varsa bu videonun yorumlarına istediğiniz konuyu yazabilirsiniz. Yine bu periyodik cetvel konusunda bir önceki videomuzun yorumlarından seçmiştik. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. L G S sürecinde hepinize başarılar diliyorum.